Ne yapıyorsun Derya öyle karanlıkta hayalet gibi?
Şirketten geldiğimizde odama uğradı. Elime tutuşturdu içeyim diye. Ya ben de utandım. Sen görme diye çantama attım.
Sen torun istemiyor musun?
Torun istiyorum elbette ama Hançer denen o kızdan değil. Yoldan geçen herhangi birinden bile olur.
Beyza'la bizim aramızda hiçbir bağ kalmadı. Bunu sen de biliyorsun.
Beyza ile aranızda artık kopmaz bir bağ var. Hem de çok köklü bir bağ.
Ne bağ?
Beyza 3 aylık hamile.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.